Merhabalar, bugün sizlerle milyon dolarlık bir uygulama yapacağız. Hatta bir lise öğrencisi bu uygulama ile milyon dolarlar kazanıyor bile. Evet, belki birçoğunuz onun videolarına sosyal medyada denk geldiniz. Henüz 18 yaşındaki Zach Yadigar'dan bahsediyorum. Cal AI adında bir uygulama kuruyor ve sadece yemeklerin fotoğrafını çekiyorsunuz. Yapay zeka kalori ile makroları otomatik olarak hesaplıyor. Kısa sürede aylık yüz binlerce dolardan milyon dolarlara ulaşan ve yılda 30 milyon doların üzerinde kazanç elde eden bu uygulama aslında basit fikirlerin doğru uygulandığında nasıl dev bir başarıya dönüşebileceğini bizlere gösteriyor. Şimdi sizinle birlikte görmüş olduğunuz bu uygulamayı Lovable ve n8n kullanarak nasıl geliştirebileceğinizi adım adım göstereceğim. Belki de bir sonraki ilham verici hikaye aramızdan çıkar. Şimdi lafı çok uzatmadan bilgisayar ekranına geçelim. Evet, şimdi hızlı bir şekilde uygulamamızı yapmaya başlayalım. Adım adım nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Bugün kullanacağımız uygulama Lovable, yani tüm uygulamayı Lovable üzerinde yapacağız. Aslında landing page'i Lovable'a yaptıracağız ve tabii bir tane de ücretsiz uygulama kullanacağız. Sonuçta birçok kişi Lovable haricinde de alternatif çözümler arıyor. O yüzden aynı promptla ücretsiz bir uygulamada da bakalım nasıl bir landing page ortaya çıkacak. Onu da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdi birinci aşama Lovable. Lovable için promptumuzu hemen şuradan kopyalıyorum ve Lovable'ın ekranına yapıştırıyorum. Lovable uygulamamızı yaparken biz de n8n üzerinde webhook oluşturalım. Gelelim buradan webhook'u seçelim. Burada tetikleyicimiz webhook olacağı için burada HTTP metodunu post olarak seçiyoruz ve şuradaki uzun olan linki kısaltıyoruz. Bunun için de path kısmına geliyoruz. Test yazıyorum ya da siz herhangi bir farklı kelime de kullanabilirsiniz. Bu şekilde buradaki linki daha kısa bir hale getirdim. Burada başka herhangi bir işlem yapmıyorum. Fakat buradaki linki birazdan Lovable'da tekrar kullanacağız. Şimdi Lovable'a geçelim ve tasarımı görelim. Yani tasarım evet çok iyi değil. Evet, üzerine değişiklik yapılması gerekiyor. Biraz daha böyle iyi renkler, bence yeşil renkleri kullansaydı çok daha iyi olurdu. Fakat buradaki renkleri değiştirebiliriz. Bu tamamen bizim vereceğimiz promptla alakalı. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradaki ekran resmini alalım. ChatGPT'ye gelelim. Ekran resmini yapıştıralım. Şurada bir tane prompt daha var. Bunu kopyalayacağım. Görseli analiz etmesini, daha farklı önerilerde bulunmasını isteyeceğim. Bu şekilde ekran resmini alarak da istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Ya da manuelde burada renklerin yeşil olmasını ya da farklı bir renk kullanacaksınız, onları burada belirtebilirsiniz. Yani çok evet büyük bir fark olmadı. Şuradaki görsel değişmiş. Tamam. Şimdilik hadi bunu kabul edelim. Çok üzerinde durmayalım. Fotoğraf çek butonuna bastığımızda kameranın tetiklenmesi gerekiyor. Bu buton hatalı. Bunu değiştirebiliriz. Yine promptla bunu yapacağız. Dosya seç kısmına gelelim ve burada görselimizi analiz yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde 425 kalori, 28 gram protein, 45 gram da karbonhidrat, 12 gram da yağ olduğunu burada belirledi. Gelelim ikinci promptumuza. İkinci promptumuz kullanıcı buraya bir fotoğraf gönderdiğinde yemeği analiz etmesini ve ardından aşağıdaki, yani şurada bulunan webhook'a geri göndermesini söyleyeceğiz. Ve Ayrıyetten alt kısımda da örnek bir JSON kodu, yani cevabı bize nasıl ileteceğini, nasıl çevireceğini burada JSON kodu olarak Lovable'a bunu ileteceğiz. Buradaki zaten bilgiler içerisinde yine protein miktarı, karbonhidrat miktarı, yağ miktarı ve yemeğin ismini burada JSON kodu olarak oluşturuyoruz. Buradaki promptu tekrar kopyalıyorum. Lovable'a bunu ekliyorum. Fakat şuradaki bakın linki kontrol etmeniz gerekiyor. Ben şunu kopyalayacağım ve buraya tekrar yapıştıracağım. Şimdi Lovable tekrar düzenlemeleri yapıyor. Webhook tetikleyicisini ekleyecek. Çünkü burada görsel yüklendiğinde buradaki webhook tetiklenecek ve görseli yapay zeka analiz edecek. Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda agent'ımızı ekleyeceğiz. AI Agent. Burada Define Below seçeneğini seçiyoruz ve burada bir prompt vereceğiz. Yani prompt çok önemli. Aslında tüm sistemin temelinde prompt yatıyor baktığımızda. Bu yüzden yazılımsal kısımları öğrenmekten ziyade prompt mühendisliğine, prompt tarafına yönelmek bence daha iyi diye düşünüyorum. Özellikle bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlarımız için bence bu kısımda biraz daha kendilerini geliştirmeleri bence daha iyi olacaktır. Bu benim şahsi düşüncem tabii ki. Şimdi gelelim buradaki prompt'a. Promptumu buradan kopyalıyorum. Buradaki promptta ise bir yemek asistanı olduğunu, fotoğrafı analiz etmesi ve görünen her yiyecek öğesini tanımlaması gerektiğini söylüyoruz ona. Porsiyon boyutunu analiz etmesini, yemeğin adını yazmasını, kalori, protein, karbonhidrat ve yağ değerlerini vermesi gerektiğini söylüyoruz. Pişirme yöntemini belirlemesini, ızgara, çiğ, fırın ve benzeri, tabi bunları eğer anlayabiliyorsa belirleyebilecek. Ya da hızlı bir diyet uygunluk notu ekleyebilir. Örneğin vejeteryan, vegan, vegan değil gibi notlar da ekleyebileceğini burada prompt olarak agent'ımıza söylüyoruz. Daha sonra alt kısımda bulunan spesifik butonunu açıyoruz ve options kısmından görselleri geçir diyoruz. Yani input kısmında giriş yapılan görselleri, kullanıcının eklediği görselleri çıktı olarak karşı tarafa aktar diyoruz. Chat modelini burada belirlememiz gerekiyor. Ben burada OpenAI kullanacağım. Siz herhangi bir farklı chat modeli de kullanabilirsiniz. Bu kısmı da seçtikten sonra çıktı kısmına geliyorum. Yapılandırılmış çıktıyı seçiyoruz burada. Neden? Bakın burada zaten spesifik bir çıktı olması gerektiğini söyledim. Burada da aynı şekilde örnek bir JSON kodu vereceğim. Bu da yine aynı şekilde hazır olan bir JSON kodu. Zaten baktığımızda az önce burada bulunan JSON koduyla aynı. Statü kısmı tamamlanmış olarak değişiyor sadece. Geliyorum onu da buraya bu şekilde ekliyorum. Alt tarafta bulunan Autofix Format, bunu açıyorum. Çıktı kısmında herhangi bir bozukluk varsa otomatik olarak düzeltmesini sağlayacağız. Buradan otomatik düzeltmeyi aktif ettiğinizde ise buradaki çıktıyı yine ChatGPT'ye bağlıyorsunuz. Şimdi buraya kadar her şey tamamsa bir çalıştıralım. Bakalım ne durumda? Çünkü henüz daha hiçbir şekilde bunu tetiklemedik. Webhook çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ben de bilmiyorum. Bakalım göreceğiz sizinle birlikte. Workflow'u çalıştıralım. Görselimizi seçelim. Analiz et diyelim. Bir hata verdi. Log kayıtlarına bakabiliriz. Sağ taraftan Hatayı onar diyeceğiz. Baktığımızda aslında buradaki tüm aşamalar tetiklenmiş. Gördüğünüz gibi yeşile dönmüş hepsi. Yani aslında buradan hepsi geçmiş. Bakalım. Görsel buraya gelmiş. Çıktı olarak buraya vermiş. Yani şu an aslında tamamen bu kısımla alakalı bir problem var. Bakalım problemi çözmüş mü? Şimdi tekrar çalıştıralım. Görselimizi buradan seçelim. Analizi başlat diyelim. Evet, sonuçları bu şekilde detaylı analiz olarak bize verdi. Şöyle ekran görüntüsünü alalım ve ChatGPT'ye gönderelim. Bakalım bize nasıl bir öneride bulunacak bir görelim. Çünkü orası çok hoşuma gitmedi ya benim. Tekrar promptumuzu bu şekilde verdim. Şuradaki kısmı değiştirmesini istedim. Çünkü burası gerçekten çok hoşuma gitmedi benim nedense. Yani aslında sistemin mantığı bu. Şu an tamamen yaptığımız biraz daha görsel. Şimdi gelelim diğer kısma, ücretsiz uygulamaya. Ücretsiz uygulamamız için de aynı promptu kullanabiliriz. Buradan gelelim DeepSeek'e, Çinlilerin yapmış olduğu bir uygulama. Promptumuzu yapıştıralım. Bakalım bize nasıl bir tasarım verecek. Hata verebilir. Tekrar promptu aynı şekilde göndereceğiz. Şu an DeepSeek çalışıyor. Bakalım bize nasıl bir tasarım yapacak. Yani ücretsiz, evet, ama yani Lovable'dan ne kadar kötü bir tasarım yapabilir merak ediyorum. Promptla alakalı da problem olabilir bu arada. Şimdi burada DeepSeek bir çalışsın, bir bakalım. Şimdi gelelim buradaki kısma. Hata oluştu. Neden hata oluştu? Çünkü workflow'u tetiklemedik, çalıştırmadık. Bu şekilde biraz daha görsel olarak değişmiş oldu en azından. Biraz daha göze böyle hoş geliyor. Sonuçta baktığımızda otomasyonumuz çalışıyor. Yani burada bir görsel yüklediğimizde veya kamerayla bir resim çektiğimizde hızlı bir şekilde buradaki otomasyon devreye girecek. DeepSeek'e bakalım. Yani DeepSeek Lovable'dan çok kötü yapmış. Peki çalışıyor mu? Fotoğraf çek butonuna basalım. Buton çalışmıyor. Yükle diyelim. Yine çalışmıyor. Sonuçta tasarıma baktığımızda neredeyse hemen hemen aynı. Yani evet, değişiklikler var ama ana hatlara baktığımızda, alt kısma baktığımızda yine aynı. Üzerinde biraz çalışmak gerekiyor ama çok fazla zaman harcamayacağım. Yani sonuçta ücretsiz bir seçenek de var. Bir tasarım çıkartabiliyor. Yani ücretsiz olarak da bir şeyler yapılabilir. Bence gayet güzel. Tasarımsal değişiklikler yapıldıktan sonra, biraz daha üzerinde çalışıldıktan sonra bence çok daha iyi bir hale gelebilir. Ve mobil tarafında da bu tarz uygulamaları yapabilirsiniz. Ve ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Çünkü her yorumu, her soruyu tek tek okuyorum ve sizlere cevap veriyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.